Depodaki çocukları sen mi kurtardın, yoksa sadece suçu başkasına mı yıktın? Hayalet, ben artık o adam değilim. Bunu anlamanızı istiyorum. Kardeşim için her şeyi yaptım.
Komiserim, belki onu kullanabiliriz. O insanların içine sadece o sızabilir.
Bize yardım et. İçeri sız. Eski çetenin izini sür. Karşılığında senin cezan hafifletilecek. Ve Furkan tamamen güvende olacak. Bir şartım var. Bu oyunda ipler benim elimde olacak. Sen sadece işini yap. Gerisini biz hallederiz. Murat eski kimliğine bürünür. Hayalet geri dönmüştür. Ama bu sefer polis adına. İlk hedef, kod adı, gölge olan biri. Bu kişi çetenin merkezinde yer alan ama Murat'ın geçmişten tanıdığı bir kadındır, Selin. Sen hani bitmiş, çekip gitmiştin hayalet. Ne oldu? Geri döndüm. Oyuna kaldığım yerden devam edeceğim. Amaç güveni kazanmak, içeri sızmak ve çökertmek. Murat çeteye geri adım adım yaklaşırken, içlerinden biri onu izlemektedir. Kod adı Kurt. Sessizdir, acımasızdır ve Murat'ın polisle çalıştığını şüphelenmektedir. Senin kalbin temize dönmüş olabilir Murat. Ama biz kalpleri değil, elleri kirletiriz. Murat, gece eve dönerken bir mektup bulur. Kameralar karanlığa döner. Gözleri dolan Murat yavaşça başını kaldırır. İzleniyorsun. Bir daha hata yaparsan, kardeşinle vedalaşırsın. Tamam, o zaman bu oyunu sonuna kadar oynayacağız. Abone ol, like at.